Evet, selamlar arkadaşlar. Ee, bu video biliyorsunuz yeni girdiğimiz ürünün e, ikinci videosu. Ürünün her ay artık böyle bir şeyini yapacağım. E, bu ay neler yapıldı, gelecek ay için neler planlandı ve e, süreç nasıl gidiyor gibi bir e, video serisi başlattım. Umarım uzun uzun bu şirket e, bir milyon dolara satılana kadar devamı gelir. Ee, bir problem yaşamazsak derken şimdi not alıyordum tam. Ee, yeni bir yaşadığımız problem aklıma geldi. <laughs> Onu da yazayım, söyleyeyim sizlere. Evet. Arkadaşlar, e, çok kısa bir özet geçeyim. Bu yaklaşık beş ay önce kurulmuş bir e, mağaza. Daha doğrusu beş ay önce satışlara başlanmış bir mağaza. Marka daha doğrusu güzel bir marka, geleceği olan bir marka. Amacım bu markayı kurmaktaki e, bu şirketi en az bir milyon dolar gibi bir e, fiyata satabilmek. E, tabii ki şu anda bir milyon dolar diyorum. İlerleyen zamanlarda çok daha yüksek bir e, şey de olabilir. Ya da e, işte şirket daha kötüye gidiyordur ya da işte böyle pik noktasını gördüğümüzü düşünüyoruzdur. Yavaş yavaş artık piyasalar, ürün sattığımız ürünlerin piyasaları kötüye gitmeye başlayacaktır. E, gibi gibi şeyler görürsek daha uygun fiyata ya da o anki şirket değerlemesi en uygun ne oluyorsa o fiyatlara da satılabilir. Ama genel olarak amaç bu şirketi satarak para kazanıp bu işin içinden çıkmak. Ee, buydu yani başlarken. Ama sonrasında şirket çok karlı bir şekilde, çok hızlı bir şekilde başladı ve e, beni baya baya tatmin etmeye başladı. <clears throat> Şimdi e, satışlardan çok kısa bir bahsedeceğim. Sonrasında yaşadığımız şeyleri anlatacağım. E, neler yapacağız, neler planladık bunlardan bahsedeceğim. Bir kere biz şu anda sadece Amazon üzerinden satış yapıyoruz. Başka hiçbir yerden satış yapmıyoruz. Ne sosyal medya hesaplarımızı aktif ettik. Yani aktif ettik diyebilecek bir aktiflik yakaladık. Ne de başka bir şey kovalıyoruz. Şu anda dediğim gibi beşinci ay, beşinci ayın içerisindeyiz. dördüncü ay bitti. Ben bu biten dördüncü ay üzerinden aslında bu videoyu çekiyorum. Ee, ilk ay iki bin beş yüz dolar gibi bir ciro yakalamıştık. Yakalamıştık derken bunun zaten çoğu Vine ve bizim aldırdığımız lansmandı. <clears throat> Lansmanı sadece Amerika'da yaptık. kırk tane alım yaptırdık. Ürün zaten biz kırk tane alımı yaptırana kadar satışlara başlamıştı. Organik satışları gelmişti ama biz yine de üst, üst sayfalara çıkalım ve hızlı bir şekilde yorum alacak kadar e, or-, satış elde etmiş olalım diye, e, kırk adet lansman alımıyla bu işe giriştik. İlk ay zaten dediğim gibi iki bin beş yüz dolar ciro vardı. doksan dolar kadar da net kar vardı. Reklamlar, lansman maliyetleri, Vine için dağıtılan ürünler, onları dağıtırken, e, vermiş olduğumuz fee'ler vesaire böyle böyle geçmişti. Şimdi ekrana geçelim.
Bakın arkadaşlar burada, e, şurada görmüş olduğunuz şu dört ay, e, öncesinin grafiğini göremiyorsunuz. O bahsetmiş olduğum iki bin beş yüz dolarlık ciro orada olmuştu. Satışlarımız artıyor. Satışlar arttıkça, e, iade oranları da, e, birazcık göze batmaya başladı. Yani her gün bir iade gelmesi beni birazcık şaşırtıyor açıkçası. Ama ürünümüz maalesef iade, e, alabilecek bir ürün. Aklıma bir şey daha geldi. Hemen notumuzu alalım, size aktaracak şeyler oldukça. Bunu yapmaya çalışacağım. Evet. Şimdi üç ay öncesinde yani Nisan ayında beş bin dokuz yüz dolar ciro. Yani bunların hepsi organik artık, lansman ve Vine olayı bittikten sonra, e, altı bin dolar diyelim biz buna kolay söylemek için. altı bin dolar ciro, on iade, yüz doksan iki order üzerinden yüz doksan dört adet satış. Yani ürün aslında böyle tek alımda iki üç adet ürün alacak bir ürün değil. Buradan onu görüyoruz. Ben zaten bunu biliyordum. Ee, reklama yaklaşık bin dolara yakın bir para harcamışız. dokuz yüz kırk dolar para harcamışız ve, e, iki bin altı yüz dolar bizim hesabımıza yatı-, yatırılmış. Bunun da bin yüz elli sekiz doları net kar. Şimdi bin yüz elli sekiz dolar buradaki altı bin dolara kıyasla bayağı bir düşük olmuş oluyor. Yani altı bin doların sadece bin doları, e, gibi bir kar kalmış oluyor. Bu bayağı bayağı düşük aslında. Bunun düşük olmasının sebebi de fee'lere, yani bu Vine ücretinin vesaire çekildiği ayın ya da o ilk ay verdiğimiz reklamlar artı bu üçüncü ayda yani Nisan ayında vermiş olduğumuz reklamların bu ay içerisine çekilmiş olması. O yüzden, e, burada bu kadar fazla, e, daha doğrusu fazla gider var, düşük kar var. E, altı bin doların bin doları kar olsa, e, ben yapmam yani bu işi. Devam edelim. Şimdi ikinci ay, yani, e, daha doğrusu üçüncü ay, Mayıs ayı diyeyim ben size, direkt ayı söyleyeyim. Mayıs ayında, çünkü şöyle bir şey var. İlk başladığımız ay, ay, ayın yani Şubat'ın on beşinde başlamıştık. E, Şubat, Mart, Nisan, pardon Mart ayının, e, on beşinde başlamıştık. O yüzden, e, hani o bir ay dediğim süre aslında on beş günlük bir süre. Neyse. Nisan ayı içerisinde böyle geçmişti. on iadeyle kapatmıştık. yüzde beş gibi bir iade oranı gayet güzel. E, ikinci ay yani, e, Mayıs ayı. Mayıs ayında on bin sekiz yüz dolar ciro yapabildik. Bu da bir önceki ayın yüzde seksen iki gibi bir üstünde olmuş oluyor. üç yüz otuz yedi adet ürün sattık ve on üç, e, iade ile yaptık bunu. Bu, e, yüzde beşten daha düşük olmuş oluyor ve gerçekten güzel diyebileceğimiz bir seviye. Evet, e, ikinci ayda yani Mayıs ayında on bin sekiz yüz dolar ciro, on bin sekiz yüz altmış dolar ciro, on üç iade, e, üç yüz otuz yedi adet satış gayet güzel. E, satış adetleri de artıyor. E, dokuz yüz yetmiş dokuz dolar, e, reklam harcaması. Şimdi burada ufak ufak reklam harcamalarının, e, şöyle Amerika dışında çok verimli geçtiğini fark ediyoruz.
Amerika'da gerçekten kötü gidiyor reklamlar. Yani yüzde elli A C O S falan var. Ben onu şu anda yüzde kırklara falan düşürmüş durumdayım. Hatta harcamaları düşürüp ona rağmen yüzde kırklara düşürmüş durumdayım. Ee, ama onu önümüzdeki ay konuşuruz çok büyük ihtimalle. altı bin dolar bir çıkış oldu, hesabımıza geldi. üç bin dört yüz dolar kar. Yani bir önceki aya kıyasla yüzde yüz doksan altılık bir artış. Yani çarpı üçlük bir artış gibi bir şey oluyor. Ve geçtiğimiz ay, asıl konuşacağımız ay zaten. Ee, yüzde otuz üçlük bir artış bir önceki aya kıyasla. Bir önceki ayda yani, e, Haziran ayında da yüzde otuz üçlük bir artış var geçen aya göre Ciro'da. yüzde otuz altılık bir artış var, e, karda bir önceki aya göre. Şimdi on dört bin beş yüz dolarlık bir satış ve dört yüz otuz yedi adet satış yapılmış. Ürün, e, order edilmiş ve yüzde dört yüz otuz sekiz tane de ürün satılmış. Yani sadece bir kişi bir order'da iki tane sipariş etmiş. on dokuz iade. İade oranları artık böyle dediğim gibi gözüme batmaya başladığı zamanlar. Tabii bu gayet normal. Söylediğim gibi yüzde beşlik bir oran var aslında burada bakarsanız. Hatta yüzde dörtlük, e, bir oran var. Ama her gün bir tane iade bildirimi gelmesi canımı sıkıyor. Buna yapacağımız hiçbir şey yok. Çünkü ürün, e, iade edilebilecek bir ürün. Böyle yüzde beş oranında iade edilebilecek bir ürün. Gerçekten anlaşılabilir bir şey. yedi yüz kırk dokuz dolarlık reklam harcaması. Size söylediğim gibi bir önceki ay, e, reklamların neden verimsiz geçtiğini, e, çözdüm. E, Amerika'da ve, e, birazcık, e, satış şeyi, e, harcamaları kıstım. Harcamaları kısmama rağmen, e, A C O S yüzde kırk seviyelerine geldi diyebilirim. E, net profit de dört bin yedi yüz dolar. Bu arada ürün maliyetimizi bir dolar düşürmüş olduk. E, Türkiye'den ürettiğimiz için. Yani şey, e, ne onun adı? E, dolar arttıkça, e, işçilik daha da ucuzluyor aslında bizim için dolar bazında ve bu sebeple, e, ürünü çok daha uygun fiyata, yani bu bir dolar dediğim neredeyse yüzde on beş gibi bir ucuzluğa tekabül ediyor. E, yüzde on iki on üç gibi bir, e, uygunluğa tekabül ediyor. O yüzden kâr marjımız çok ciddi arttı. Bu aslında bizim A C O S'larımızı da etkiliyor. İşte ürünün, e, böyle indirim dönemlerinde, şimdi bu ay Prime Day var mesela, hatta dört beş gün sonra başlıyor. E, dört gün sonra başlıyor. E, ve, e, Prime Day gibi günlerde daha fazla indirim yapabilmemize sebep oluyor falan filan, çok fazla avantajı var. E, yedi yüz kırk dokuz dolarlık bir reklam harcaması var ve bu şuradan çok daha verimli. Yani bin dolar harcadığın reklamdan on bin dolar kazanıyorsan yedi yüz dolar harcadığım reklamdan on bir bin dolar falan kazanıyorum. Ee, bayağı bir avantajlı hale geldi ve net profit dört bin yedi yüz dolar oldu. Şimdi hemen kısa bir hesap yapalım. dört bin yedi yüz artı üç bin dört yüz artı bin yüz elli.
bin yüz elli eşittir dokuz bin iki yüz elli dolar yapıyor. dokuz bin iki yüz elli dolar biz dört ay gibi bir sürede bu üründen kar ettik. Hatta, e, bu ayki karımız daha ayın, e, yedisi şu anda Türkiye'de, e, ve bin sekiz yüz dolar kar var burada. Bir, bir sonraki ay, yani bu ay içerisinde neler yapacağımızı tahmin ettiğimizi de konuşacağız. Ama, e, çok büyük ihtimalle bu ayın sonunda biz bu işe yapmış olduğumuz yatırımı başa baş noktaya getirmiş olacağız arkadaşlar. Başa baş noktaya getirmiş olmamız demek bundan sonra yapmış, yap, yapacağımız karların tamamen cebimize kalması demek. Ama biz bunu elbette yapmayacağız. Hatta ve hatta şu ana kadar yapmış olduğumuz on üç bin küsür, hatta bu daha da artabilirdi. Hadi on üç, on dört olur, on beş olur yani. Ee, yapmış olduğumuz karı cebimize koymadık. Sürekli olarak işi büyütmeye devam ettik. Çünkü başlangıçta üç yüz tane mi beş yüz tane mi ne ürün almıştık. Bir önceki videoda söylemiş olduğum şey doğrudur. Şu, şu an hatırlamıyorum. Çok fazla sayı konuşuluyor çünkü. Dolayısıyla çok hatırlamasam da beş yüz adet ürünle başladık. Sonra bir beş yüz tane daha söyledik. Sonra bir beş yüz tane daha söyledik. Sonra bir bin tane söyledik falan filan. Böyle gitti. Bu siparişleri verebilmemiz için, e, para gerekiyordu ve o parayı da içeriden, daha doğrusu Amazon'dan gelen para, ürün maliyetleri artı kar gelir, e, Amazon tarafından. Biz kar, ürün maliyeti hiç ayırmadan direkt ne alabiliyorsak ürün alıp göndermeye odaklandık. Çünkü fark ettiyseniz başlangıçta işte beş yüz diyelim hadi. beş yüz tane ürün aldık ve, e, ikinci ayda iki yüz tane satılmıştı. İlk aydan işte doksan tane mi yetmiş tane mi ne satılmıştı. Sonraki ay üç yüz otuz yedi tane satıldı. Geçen ay dört yüz otuz yedi tane satıldı ve biz şunu diyemiyoruz. Ya tamam ya bir aylık stoğumuz kaldı, e, biz paramızı cebimize koyalım diyemiyoruz. Çünkü ürünün hala çok fazla potansiyeli var. Bu potansiyeli gerçekleştirmesi için sürekli ürün almamız gerekiyor. Ve önümüzdeki aydan itibaren sadece ürüne değil başka şeylere de para harcamaya başlayacağız. Bunların ne olduğunu şimdi söyleyeceğim ufak ufak. Geçtiğimiz ay dediğim gibi Haziran ayında on dört bin beş yüz dolarlık bir ciro yapmıştık. Şimdi şunu bir çok kısa bir hesaplayalım. Bu ay yaklaşık yirmi beş bin dolarlık bir ciro bekliyorum. Bu da neredeyse geçtiğimiz ayın, e, yüzde seksen kadar üstü demek oluyor. E, month to date dediğimiz şimdi bu ay, e, biliyorsunuz, e, Prime Day var. Bir sıkıntımız var. E, Amerika'da yeterince stoğumuz var. Fazla fazla stoğumuz var. Sorun yok. E, Kanada'da şu anda göndermiş olduğumuz ürünler girdi. Orada da bir problem yok. Ama şu ana kadar en çok sattığımız yer olan Avustralya ürünleri göndermemize rağmen hala maalesef, e, ürünleri teslim aldığını söylemedi. Ve içeride yirmi tane stok kaldı an itibariyle.
Hatta şu an daha az bile olabilir. E, ve sıkıntı şu ki e, yirmi gün bizim için bir buçuk günlük bir stok demek. Ve eğer dört gün içerisinde Avustralya bizim ürünlerimizi teslim alıp sayıp e, available ol yapmazsa, yani satışa hazır hale getirmezse Prime Day Avustralya için çok kötü geçecek. Geçmeyecek çünkü ürünlerimiz çoktan bitmiş olacak. Dolayısıyla e, bu bizim için ciddi bir sıkıntı. Maalesef sorun, sorun ne burada? Bizle alakalı çok büyük bir sorun yok. Bugüne kadar çok hızlı bir şekilde e, depolara sokan Avustralya şu anda bekletiyor. Bu gayet normal çünkü e, Prime Day geldi. Yoğunluk var. Herkes ürün gönderiyor. Bizim sıkıntımız e, şu. Asıl sıkıntı şu. Biz Avustralya'da bu kadar çok satacağımızı tahmin etmiyorduk. Bir indirime e, girdim. Bir kupon yaptım. Yaklaşık yüzde yirmi, yüzde otuz kadar ürün fiyatını düşürüyor. Ama bunu düşür, yüzde otuz kadar fiyatı düşürmüş olsa bile biz birebir kazanıyoruz. Yani return of invest'imiz hiçbir zaman yüzde yüzün altına düşmüyor. Ee, ve her gün on tane, on iki tane, on beş tane falan satıyor maalesef Avustralya'da. Bu yani maalesef derken e, iyi satıyor da e, biz böyle satacağını düşünmediğimiz için e, stoğumuz birazcık hızlı bitmiş oldu. Neyse, umarım e, Avustralya'da ürünümüzü sayarlar ve depoya sokarlar bir an önce diyorum. Şimdi hemen yapacağımız kısa hesap şu. E, ayın yedisinin sabahı çekiyorum bu videoyu ama e, ayın altısı e, olarak gözüküyor. Şuradaki satışlar ayın altısına kadar yapılan satışları gösteriyor. Henüz e, seller board yüklenmediği için, yani güncellenmediği için. Şimdi e, otuz bölü altı, bugün ayın altısı, bu ay otuz bir çektiğini varsayalım. İşte otuz çektiğini varsayalım. beş, yani beş çarpı bugüne kadar yapmış olduğumuz ciro beş bin iki yüz. Bu da ne demek? Eğer her şey böyle giderse, ki Prime Day var işin içinde. Prime Day'de ne olacağını bilmiyorum. Belki günde otuz kırk tane ürün satılacak. Bilmiyorum. Ee, her şey böyle giderse yirmi altı bin dolar ciro olmuş olacak. Eğer yine her şey böyle giderse bin sekiz yüz çarpı beşten dokuz bin dolar bir ayda kar etmiş olacağız. Ee, bu da mükemmel bir şey arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir şey. Eğer böyle giderse biz önümüzdeki ay yapacağımız karı, yani sadece önümüzdeki ay yapacağımız karı cebimize koyarsak bu işten tamamen karlı çıkmış oluruz ee, derim. Şu anda dediğim gibi yaptığımız bütün karları tekrar tekrar ürüne yatırıyoruz ki Ürün daha da büyüsün. Şimdi bu arada e, şunu da söyleyeyim arada. Amerika çok kötü gidiyor. Amerika ile alakalı bir sıkıntı var. Onu düzeltmemiz lazım. Yani Amerika'daki e, giderlerimiz çok fazla. bin sekiz yüz dolarlık satış yapıyoruz Amerika'da. Mesela geçtiğimiz ay, şimdi tam hatırlamıyorum, onu size ancak şöyle söyleyebilirim. Ekranı göstermeden. Geçtiğimiz ay. Mesela beş bin sekiz yüz dolarlık satış yapmışız Kanada'da ve bize gelen e, kar beş bin sekiz yüz dolardan iki bin dolar. Bu gerçekten çok güzel bir oran bu arada. Bilenler bilir. dört bin yedi yüz dolarlık satış yapmışız Avustralya'da ve cebimize geçen bin sekiz yüz dolar gerçekten çok çok güzel. Amerika sıkıntı. Amerika'da iki bin üç yüz dolarlık satış yapmışız ve cebimize geçen sadece ve sadece üç yüz dolar. Çünkü gelen o, e, on dokuz iade var ya geçen ay, dokuzu Kanada'dan gelmiş. yüzde kırk beşi sellable olarak geri dönmüş. sekiz tanesi Amerika'dan gelmiş. Amerika'da zaten az satış yapıyoruz. Bir de üstüne sekiz tane iade gelmiş. Yani yetmiş sekiz tane satış yapmışız geçen ay Amerika'da ve sekizi iade gelmiş. yüzde on. yüzde on çok büyük bir oran. Ve Amerika en düşük kar marjı ile sattığımız yer. Ki yine yüzde yüzün üzerinde de dediğim gibi en düşük kar marjı ile sattığımız yer. Şimdi giderler çok fazla. beş, o hani dokuz yüz dolarlık reklam harcaması var ya, bu dokuz yüz doların arkadaşlar beş yüz dolarını sadece Amerika'ya harcıyoruz. beş yüz dolar reklam harcaması yapmamıza rağmen, bakın hatta direkt söyleyeyim size, dört yüz kırk sekiz dolar reklama para harcamamıza rağmen iki bin üç yüz dolarlık satış oluyor sadece. Ve buradan da cebimize üç yüz dolar kar kalıyor. Kar kalıyor yine, bununla alakalı bir sıkıntı yok ama çok düşük. Ve beklediğimiz şey bu değil. Bir de size Kanada'yı söyleyeyim. yüz altmış ürün satılmış, beş bin sekiz yüz dolar ciro. iki yüz elli beş dolar sadece reklam harcaması. Avustralya'da, e, yüz on beş dolarlık reklam harcaması var. Ve pardon, çok özür dilerim, yanlış söyledim ben size ilk başta. Kanada'da yüz on sekiz dolarlık reklam harcaması, beş bin sekiz yüz dolar ciro. Avustralya'da yüz on beş dolar reklam harcaması, dört bin yedi yüz dolar ciro. Yani biz aslında şu anda en çok parayı Kanada ve Avustralya'dan kazanıyoruz. Amerika'ya bir şeyler yapmamız lazım. Onu da bir sonraki videomuzda konuşabiliriz. Bir sonraki ay sonu videosunda. Diyorum ve, e, şimdi neler planladık, neler yaptık, nelerle karşılaştık, e, neler yapacağız, bunları konuşalım. Satışlardan bahset demişiz. Bundan zaten bahsettik. Yeni video çektireceğiz. Evet, ürünle alakalı size, e, geçen de söylemiştim. Videodan memnun değilim. E, ürünün, e, listesinde olan o bir video var ya fotoğrafların yanında. O videodan memnun değilim. Ona yeni bir video çektirmemiz lazım. Ve o videoyu da reklamlara koymamız lazım. Yani videolu bir reklam çıkmamız lazım. Kesinlikle ben bunun çok etki edeceğini düşünüyorum.
Sosyal medyayı kullanmaya başlayacağız. Bir ajansla anlaşacağız. E, ajanslar şu anda araştırma aşamasında. E, ajansları araştırıp anlaşabildiğimiz bir e, fiyat olarak da çok yüksek bir fiyat e, vermediğimiz bir e, ajansla maksimum verimle yani kısaca. Öyle aa işte biz size şunu yapacağız, şunu meeting edeceğiz, şunu schedule edeceğiz falan filan gibi konuşan birileriyle değil, gerçekten iş yapan ve e, parasını neyse onu alan. Hani fazla fazla yüksekten uçmayacağız bu konuda. <clears throat> Çünkü yeni başlayan bir markayız ve daha kendi cebimize para sokmadan bu işe para yatırmaya devam ediyoruz. O yüzden çok fazla uçmamamız lazım. Adım adım gitmemiz lazım. Sosyal medyayı kullanmaya başlıyoruz ve işin güzel tarafı çok büyük ihtimalle arkadaşlar yakında Türkiye pazarına da gireceğiz. Çünkü Türkiye'de gerçekten bu işin büyük bir pazarı var. Türkiye'de e, Trendyol, Hepsiburada vesaire gibi yerlere girmeyeceğiz arkadaşlar. Sadece ve sadece sosyal medya üzerinden ve influencerlar üzerinden bu ürünü satmaya başlayacağız. Japonya ve Suudi Arabistan'a giriyoruz. Bu yine bu ay içerisinde yapacağımız şeylerden bir tanesi. Japonya ve Suudi Arabistan'a giriyoruz ancak ciro olarak çok fazla bir beklentim yok. Çünkü e, hem Japonya'da hem de Suudi Arabistan'da ürünün pazarı neredeyse yok. Çok çok az satıyor. Hatta şöyle söyleyeyim, ayda on tane bile e, toplam ikisinden hem Japonya hem Suudi Arabistan ayda on tane bile satmayabiliriz. Ancak biz yine de her iki ülkeye de onar adet göndereceğiz. Çünkü arkadaşlar bizim şu anda en yüksek karla sattığımız yer Arap Emirlikleri ve e, Singapur olması lazım. Oranın bile, oranın bile iki katı fiyata ürünü satabiliyoruz. Belki on tane satmayacak bile ama e, Arap Emirlikleri'nde, bakın Arap Emirlikleri'ne geçen ay yirmi yedi tane satılmış ve e, bin yüz dolarlık satış demek bu. E, Japonya'da bu ürünün satış fiyatı çok daha yüksek. Yani belki on tane satacağız ama sekiz yüz dolar ciro yapacağız. E, bu bize en azından şöyle düşünüyorum. Reklam harcamalarımızı, ek diğer giderlerimizi karşılayacak bir e, gelir olmuş olacak bizim için. O yüzden Japonya ve Suudi Arabistan'a giriş yapıyoruz. Muhasebeciyle hala anlaşmadık. Daha o kadar çok yapılacak şey var. Bir şeyler önce yapalım, daha sonra muhasebeciye gidelim dedik. Şimdi ben şimdiye kadarki şirketlerimde Amerika'daki bir arkadaşım benim muhasebe işlemlerimi gerçekleştiriyor ve onu diğer hiçbir işime karıştırmıyorum. Ee, dolayısıyla bu İngiltere'deki şirketimizle yeni markamız için yepyeni bir muhasebeciyle anlaşmamız lazım. Muhasebeciyle anlaşacağız. Muhasebeciyle anlaştıktan sonra E, Avrupa'ya giriş yapıyoruz. Avrupa'ya giriş yaptıktan sonra şu anki ciromuzu en az yüzde otuz, yüzde kırk arttıracağını düşünüyorum Avrupa pazarını, çünkü Avrupa pazarı çok güzel. Ve işin güzel yanı Avrupa pazarına girdiğimiz zaman ayrıca bir lansman vesaire yapmamıza çok da ihtiyaç kalmayacak. Çünkü pazar birazcık sığ bir pazar. Yani ürünün ikinci sayfası zaten yok. Zaten hani sadece o kelime aratıldığı zaman ilk sayfadaki ürünler bizim ürünlerimiz oluyor. Yani bizim sattığımız kategorideki ürünler oluyor. Ve zaten yüksek yorum sayısıyla gireceğimiz için, e, orada ayrıca bir lansmana ihtiyaç duymayacağız. Oradan gelen organik alımlar bizi, e, yeterince üst sıralara taşıyacaktır diye düşünüyorum. Türkiye'ye giriş yapıyoruz dedim. E, ürüne yeni varyasyon girildi. Şimdi, e, bu ay itibariyle girdik diyebiliriz onu. Geçtiğimiz ay, e, bu varyasyon yoktu. Yoldaydı, gönderilmişti. Bu ay ürüne yeni bir varyasyon girildi. Bu yeni varyasyonla birlikte ürünün satışlarının ortalama yüzde beş ila on arasında artmasını bekliyorum arkadaşlar. E, bu arada sadece şu anda Kanada ve, e, Amerika'da ürünlerin yeni e, varyasyonu girilmiş durumda. Arap Emirlikleri ve, e, Suudi Arabistan'a, Japonya'ya, bir de, e, Singapur'a henüz gönderilmedi bile. Avustralya'da dediğim gibi şu anda sayımı bekliyor. Yani aslında bu ay, e, çok fazla verim alamayacağız o yeni varyasyondan ama ön-, önümüzdeki ay güzel, e, verim alabileceğimizi düşünüyorum yeni varyasyonla birlikte. Prime Day için kuponlar açıldı. Prime Day dediğim gibi dört gün sonra başlıyor. iki gün sürecek. on biri ve on ikisiydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Hemen kontrol edeyim. O kadar çok sayılarla uğraşıyorum ki hatırlamıyorum. Amazon alıcı hesabına girerken zaten, e, gözüküyor orada on bir ve on ikisi diye. Bu Amerika için geçer. Mesela Türkiye'de bir hafta sürecek. E, Prime Days diyelim. Prime Week oluyor Türkiye'de. E, kuponlar verildi. Dediğim gibi Amerika ve Kanada şu anda stoklar yığılı durumda. Avustralya'da out of stock kalmazsak eğer Prime Day gerçekten bizim için çok güzel geçecek diye umuyorum. Ve geldiğimiz, e, konu sıkıntı. Sıkıntı, sıkıntı ne? Payoneer. Payoneer hesabımız ben, e, yine yurt dışındayken mi? Neredeyken kapandı? Galiba, e, heh, aynen. Muğla'da ta-, tatildeyken kapandı. Oradan da Yunanistan'a gittim ve bir süre Payoneer'e, daha doğrusu kapanan hesabımızı düzeltemedim. Çünkü şirketin, e, İngiltere hattı yanımda değildi. O yüzden banka hesaplarına giremiyordum. Şimdi <clears throat> Payoneer'le alakalı şöyle bir konu var. Payoneer'den paramızı aldık. İçeride kalan paramızı aldık. Adamlar hesabı kapattı ve bir daha açmayacağız dediler. Support'la iletişime geçtim. Yine son kararımız açmayacağız. Sıkıntı yok. Yani biz de daha fazla uğraşmayın gibi bir şeye getirdiler konuyu. Ben de, e, sağ olsun bir, e, takipçimin önerisiyle Payoneer'in C E O'suna direkt olarak mail atacağım. E, genelde bu şekilde çözülüyormuş konu.
Ama bakalım çözülecek mi çözülmeyecek mi? Payoneer hesabı neden kapatıldı onu da size söyleyeyim. Kart lazım. Payoneer kartı lazım ki bundan sonra yapacağımız ödemeleri o kart ile yapalım. Ve e, direkt olarak şirket hesabından çıkmış olsun. Bizim cebimizden çıksın, sonra şirkete para gelsin, biz şirketten para çekelim değil de direkt olarak şirketten çıksın diye e, kart e, talep ediyorum. Ama kart İngiltere adresimiz kayıtlı Payoneer'de. Oraya gidecek. E, orada bir e, alıcı yok. Dolayısıyla kendi evime girdim. Kendi evime girdikten sonra benden onay istedi. İstediği belgeleri gönderdim ve ardından kabul etmedi. Sonra yeniden gönderdim. Çünkü belgeler falan doğru yani benim adresim. Ee, zaten oturduğum adrese istiyorum. Faturalar geliyor benim adıma zaten. Yine gönderdim ve bu sefer hesabınız kapandı. Ee, bundan sonra da açmayacağız. İçerideki paranızı alın. Bir gün içerisinde diyor. Parayı aldık ama onunla alakalı sorun yok. Şimdi de Wise'ı girdik. Wise'la devam ediyoruz. Son konu gift card. Ee, yorumları almak için, daha fazla yoruma ulaşmak için ürünün içerisine gift card koyduk. Gift card koymak yasak. Ee, gift card dediğimiz şey şu aslında. Sen ürüne e, yorum yap. E, yorum yaptığının ekran resmini bize şu mail adresine gönder. O mail adresine gönder ve biz e, sana beş dolarlık Amazon e, hediye çeki hediye edelim. Olay bu. Biz zaten üründen sallıyorum on dolara mal ediyoruz ürünü, sallıyorum. E, on beş dolar falan kar ediyoruz. Amerika'da bile. Ve e, beş dolar ona hediye çeki göndereceğiz. Bir de yorum almış olacağız. Normal şartlarda gidip yorum almak için bir hizmet aldığınız zaman e, ürün maliyeti artı üç dolar vergi artı beş dolar pardon on dolar e, yorum e, komisyonu ödüyorsunuz. Yani otuz dolara bir ürün satıyorsanız e, yaklaşık kırk beş dolara falan bir yorum almış oluyorsunuz ve bir tane ürününüzü de bedavaya vermiş oluyorsunuz aslında. Dolayısıyla çok maliyetli. Biz de hali hazırdaki müşterilerimize bu şekilde yorum yaptıralım dedik ve e, ürünlerimizin kutularının bazılarının içine bu şekilde gift card koyduk. Bununla alakalı geri dönüşler oldukça sizleri bilgilendireceğim. Şuradan şu kadar yorum aldık, buradan bu kadar yorum aldık, bu kadar işe yaradı gibi gibi. Ama bu Amazon kurallarına <laughs> aykırı bir şey arkadaşlar. Ee, ama ona göre bir taktik uyguluyoruz tabii ki. Ha, yani bir, bir müşteri bu üründen böyle bir şey çıktı, bu yasal mı falan filan gibi bir şey dese bile biz bu işin içinden sıyrılabilecek şekilde ee, planladık süreci, öyle söyleyeyim. Evet, genel olarak bu şekildeydi. Bu ay e, yirmi beş bin dolar ciro beklentimiz var ve eğer her şey böyle giderse, henüz Prime Day vesaire görmedik. Eğer her şey böyle giderse yirmi beş bin, yirmi altı bin dolar ciro, dokuz bin dolar da net kar elde etmiş olacağız sadece bu ay. Geçtiğimiz ay on dört bin beş yüz dolar ciro ve dört bin yedi yüz dolar kar yaparak kapatmıştık. Ürün maliyetini bir dolar düşürdük. Ee, yani bayağı iyi bir e, indirim yaptırmış olduk aslında. Da, biz bir şey yapmadık da dolar kuru yükseldi. Öyle arkadaşlar. Uzun güzel bir video oldu. Bayağı bir şey açıkladığımı düşünüyorum. E, verimsiz geçmediğini düşünüyorum. E, süreç böyle devam edecek. Bakalım bizi neler bekliyor. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada şunu tekrar hatırlatayım. Ara ara hatırlatacağımı söylemiştim. Bu benim altı markamdan sadece bir tanesi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.